Özür dilerim arkadaşlar, ASMR'ye devam ederken içeriye birisi girdi, o yüzden.
Arkadaşlar videoma devam ediyorum. Birazcık ara verdim. Özür dilerim. Size ara vermedim de size ara vermedim gözüküyor ama ben az önce ara verdim. Arkadaşlar özür dilerim, az önce Ali Baba'nın Çiftliği'nin şarkısını söylediysem videodayken ağzıma takıldı öyle. Bir daha üst taraf var. Ay üst taraf kamerayı ben nasıl sabitleyeceğim? Neyse sabitlerim ben. Arkadaşlar sürekli kardeşim gelip duruyor. O yüzden ben durdurmak zorunda kalıyorum. Neyse. Bantımızı da koyalım. Tamamdır. Arkadaşlar çok özür dilerim. Yine birileri gelip duruyor. Çekmecelerimizi takıyoruz şimdi.
Ya da ben niye şimdi koyuyorsam videoda koyamam. Dur çıkartayım hepsini. Arkadaşlar şimdi koydum orada. Orada stickerlerle kaplı. Böyle stickerlerle kaplı benim çekmecem. İlk buradan başlayalım arkadaşlar. Buraya mini defterlerimi koyacağım. Kuzenimin hediye ettiği defter. Kendi yaptığım defter. Tamamdır. Buraya ne koysam? Bileziklerimi koyacağım. Kendi yapmış olduğum bileziklerimi. Bu alt tarafa da şöyle. Bu arada şu bileziklerimin yanına şunları da koymak istiyorum. Bu alt tarafa da evet, bir tane Kabe'den gelen arkadaşlar. Bir dakika şurayı bir kapatayım. Arkadaşlar bu Kabe'den benim arkadaşımdan geldi. Şöyle bir dakika. Şöyle bir tarak seti. Yani çok güzel bir tarak seti. Böyle tarak seti arkadaşlar. Böyle ben bunu saçımı tarıyorum. Böyle kahküllerimi tarıyorum. Buradan da aynısı var. Ay kendimi göstermeyeyim. Siz kendiniz görebilirsiniz. Şöyle göstereyim size kendinizi. Neyse. Ay ay ödüm patladı. Bunu buraya koyalım. Bunu da direkt yerine koyalım. Bunu buraya koymak istiyorum. Ay, birazcık buraya zor sığdım. Yine benim böyle kendim aldığım bir şey var. Beştaş oyunu. Game. Arkadaşlar ben bunu alalı kaç gün oldu, ay, kaç ay oldu. Ne ara Squid Game 3 çıktı. Hiçbir fikrim yok. Squid Game 3'ün oyunları da yani ne bileyim. Sadece şey oyunu mu var yoksa ben mi yanlış biliyorum? Savaş oyunu ve patlama oyunu var galiba tek. Arkadaşlar izlediyseniz bir yorumla yazar mısınız nasıl? Neyse. Ben ASMR'ime devam ediyorum. En çok ASMR'den çıktım. Evet. Bu da hazır. Buna ne koyacağım daha hiç bilmiyorum.
Bunu böyle üst tarafa koydum. Şimdi ne koysak? Diğer tarafına arkadaşlar markerlarımı koyuyorum. Şöyle markerlarımı koydum. Böyle bir yan tarafında böyle bir tane vücut spreyi var arkadaşlar. Böyle simli. Burada iki tane saç ateşisi var. Burada tokalar var. Böyle. Evet arkadaşlar. Şimdi ben burada bir dağınıklık daha var. Burayı da toplayayım. Keşke o kadar kolay olsaydı arkadaşlar. Şimdi sizlere bir şey daha göstermek istiyorum. Böyle. Böyle yıkatıyoruz. Oy. Tavan göründü değil mi? İnşallah ben görmemişimdir. Sonra arkadaşlar bir dakika. Şöyle dursun. D N Sol yazıyorum da ekliyorum. Ekleyeyim. Evet arkadaşlar, kanalıma like atmayı, abone olmayı ve tintine basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yine kardeşim gitti arkadaşlar. Çok özür dilerim. Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız siz ne yapacağınızı çok ama çok iyi biliyorsunuz. Bay bay. Bay bay.